Merhabalar, Türkçe öğreniyorum dersimize hoş geldiniz. otuz Eylül iki bin yirmi üç dersimiz dört. Evet, bugün sizinle sıfatları göreceğiz. Adjectives. Lütfen bunları defterinize yazın. Please write in your notebook. Güzel, büyük, iyi, yeni, hızlı, zor, temiz. Repeat after me. Güzel, büyük, iyi, yeni, hızlı, zor, temiz. Çirkin, küçük, kötü, eski, yavaş, kolay, kirli. Evet, çirkinle ilgili cümleler. Çirkin, ugly. Çirkin adam, ugly man or an ugly man. Çirkin köpek, ugly dog. Benim köpeğim çirkin değil. Ben çirkin değilim. I am not ugly. Possessive pronouns, sahiplik iyelik ekleri. Kedi, kedim. Köpek, köpeğim. Eşek, eşeğim. Balık, balığım. Baba, babam. Anne, annem. Dede, dedem. Ev, evim. Evet, siz de okuyun. Please read and repeat after me. Kedi, kedim. Köpek, köpeğim. Eşek, eşeğim. Balık, balığım. Baba, babam. Anne, annem. Dede, dedem. Ev, evim. And bunları lütfen defterinize yazın. Please write in your notebook. Evet. Kedim, negative sentence, yani olumsuz cümleler. Benim kedim çirkin değil. My cat isn't ugly. Benim köpeğim çirkin değil.
Benim eşeğim çirkin değil. Benim balığım çirkin değil. Benim babam çirkin değil. Benim annem çirkin değil. Benim dedem çirkin değil. Benim evim çirkin değil. Bunları da lütfen defterinize yazın. Please write in your notebook. Evet, devam ediyoruz. Küçük köpek. Aa, büyük köpek. Güzel köpek. A beautiful dog. Kaç tane köpek var? How many dogs are there? Sevimli köpek. Ben köpekleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.